Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Tarla kontrollerine devam ediyoruz. Şu anda gelişim süper. Bazı arkadaşlar diyor ki çok erken atmadın mı? İşte kar görürse ne olur? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ee, önemli olan bizim için bitkinin şu anda e, kardeşlenmesi. Kardeşlenmesi için de elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Yapmaya gayret gösteriyoruz. Şimdi şöyle biraz devam edelim. Biz neler yaptık? yirmi beş kilogram falado tohum kullandık. Ee, kırk kilogram yirmi yirmi bin metrekareye e, toprak altı kullandık. Tabii ki daha öncesinden, işte ekim öncesinden e, hümik fulvik asit gübremizi attık. E, hayvan gübresi attık. Hani geri videolara giderseniz bunları görebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Şimdi <clears throat> e, ne kadar ekmek o kadar köfte. Bu doğru bir söz. Şu anda da gördüğünüz gibi zaten ürün ortada. Ee, daha sonrasında arkadaşlar işte e, çıktıktan sonra herhangi bir şey yapmadık. Zaten merdanemizi çekmiştik biz. E, çıkış öncesi hemen Ekim'den sonra. Şimdi buradan sonra aslında benim istediğim şeydi. E, dişli merdane çekmekti kardeşlenme dönemi döneminde. Ama yağışa denk geldik. Yağmurdan sonra da bu toprağa bir daha girmek olmuyor maalesef. Ondan dolayı bu sene <laughs> deneyemedik. Seneye artık bakacağız ona. Ee, kardeşlenmeye başladı ürün. Kardeşlenmeye başladığında biz iki kilogram dönüme sıvı gübremizi verdik. Azot, fosfor, çinko gübremizi, organik karbonlu, organik maddeli. Ee, şu anda da sadece tarlalarımızı geziyoruz. Şöyle gösterelim. Şimdi kardeşlenmesi vesaire çok güzel. Gelişimi gayet güzel. Ee, yani gübreden sonra sadece iki gün, yok pardon bir gün hava açık oldu. Dün de hiç durmadı yağmur. Bugün durdu, öyle söyleyeyim. Ee, şu anda geziyorum ama ayaklarım balçık içinde. Şöyle göstereyim. Ee, gayet güzel arkadaşlar. Yani şu anda bundan sonra neler yapacağız derseniz, e, Ocak ayında eğer ki tarlaya girilecek gibi olursa üre gübresini uygulayacağız. on kilogram. Bu da e, kışı daha rahat, daha stressiz geçirmesi için bitkinin. Daha sonrasında işte erken ilkbaharda e, tabii ki de işte kök boğaz hastalıkları, pas ilaçları, bunlara muhakkak ki uygulayacağız.
Bu şekilde devam edeceğiz. Ee, şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Sıvı gübre atmayanlar için muhakkak ki tavsiye ediyorum sıvı gübre. Hani sadece sıvı gübreyle olur mu bu iş? Olmaz. Sıvı gübreyi arkadaşlar anlık beslemelerde bitkinin anlık ihtiyaçlarında süper bir etki. Ee, sıvı gübre attığımda bir fotoğraf daha paylaşacağım. Daha geçen de paylaşmıştım dört günlük olanı. Şimdi tekrardan paylaşacağım. Kaç günlük olduğunu da yazacağım. Ee, dokuz Aralık'ta biz atmıştık. Bugün ayın kaçı tam bilmiyorum. Bakmam lazım. Onu orada ben yazarım. Sıkıntı yok. Şimdi e, durum bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Bakın. Kardeşlenmemiz gayet başarılı. Güzel gelişimler. Şöyle alalım mı? Alabilirsek kökü göstereceğim size. Kardeşlenmeler devam ediyor. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın kardeşlenme devam ediyor. Gayet güzel gelişimler var. Kardeşlenmenin de devam etmesi gayet güzel. İşte dediğim gibi arkadaşlar bundan sonra tabii ki de sıvı gübre uygulamamızı nasıl sıklıkla yapacağız? yirmi gün yirmi beş gün aralıklarla tarlaya girilebilecek pozisyonda işte Şubat ayında dediğim gibi havalara bağlı bu saatten sonra bizim işlemimiz tarlaya girme pozisyonuna bağlı. Eğer ki tarlaya girebilirsek her fırsatta azot çinko uygulamamızı yapacağız. Organik karbonlu, işte organik maddeli. Bu şekilde devam edecek. En sonunda potasyum yüklemesini yapacağız. Bizim gübrenin içinde zaten e, her uygulamada her uygulamada e, potasyum içerisinde var zaten. Bitkiye biz her uygulamada potasyum veriyoruz. E, ama asıl yüklemeyi e, başak çıkartım döneminde potasyum uygulamasını, azot uygulamasını yükleyeceğiz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bol bereketli, güzel bir sezonumuz olsun inşallah.